Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet de bugün size Dan the Man videosu çekiyoruz arkadaşlar. Daha demin çekmiştim. League of Legends çekmiştim. Yanlışlıkla silmişim. Yüklenmedi o yüzden. Saçma sapan şey yaptım. Ve geldiler. Ve Mobizen'le çekmeye başladım arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Gel bakalım. Öldüler. Tamamdır, gidebiliriz. Tamam, bu da öldü. Aa, vuramadım. Tamam, öldü. Elmaya ihtiyacımız gerek yok. Şimdi şunu öldürelim. Güzel bir oyun arkadaşlar. İsmini bulamazsınız. Ya ben zaten yazacağım. Google Play'den indiriyorsunuz. Tamam, öldüler. Ama biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Tamam, yiyelim bunu. Aşağıda da vardı. Onu da alalım. Ve canımız fullansın. Tamam, gidebiliriz. Ah, gidemiyoruz. Şunları bir toplayayım. Tamam. Aa, hayır. Ya. Ulan oğlum. Oldu. Ya. Tamam. Niye atlamıyorum? Ben doğru dürüst yapamıyorum ve yaptım. Ve tamam arkadaşlar. O şey çıkıyor. Ona vuruyorsunuz. Sonra bir reklam çıkıyor. O reklamdan da size hediyeler çıkıyor böyle arkadaşlar. Sonra siz de alıyorsunuz. Vay. Tam öldü onlar. Tek atıyor ya. Süper bir şey.
Çok beğendim. İlk başta ama böyle şey olmayacak arkadaşlar. İlk başta yumruk atacak sadece. Onu yükseltiyorsunuz. Sonra böyle takla oluyor. Tamam. Ya hadi. Atlayamadım. Niye atlayamıyorum? Bir dakika arkadaşlar, durdurayım hemen. Ve atladım arkadaşlar. Fazla uzun sürmedi. Hemen 2 dakikada. Aa. Can gerek değil. Anladım ben bu atlama şeyini. Hemen şöyle bekliyorsunuz. Zıplayacağınız an. Hayır. Of. Oh. Süper. Bekle. Zıpla, zıpla, zıpla. Atla. Atlayamadım. Tamam, geçtim. Hemen bakalım ne satıyormuş adam. Hiç gerek yok bunlardan. Fight. Ya hayır. Ve şunu öldüreceğim hemen. Kutu kutu. Süper. Aa. Bir dakika arkadaşlar, hemen. Döndüm arkadaşlar. İşim vardı. Of, niye oyunu durdurmadım ben ya? Çok gerizekalılık yaptım. Öleceğim. Öldüm. Ama neyse. Hemen şey kullanayım ben. Devam etmek istiyorum. Arkadaşlar bir reklam çıktı. Bu oyunu şey yapabilirim. Bu oyunun da videosunu çekebilirim. Hoşuma gitti. Neyse ben şey yapmayayım. Aman neyse zaten şimdi. Tamam. Video da bitmişti. Tamam, devam ediyoruz. Ya. Hemen durdurayım eski yerime. Ve eski yerime geldim hemen.
Ya vuramıyorum. Hayır. Süper action. Ya zormuş burası. Of, o kadar zor ki. Lan vuramıyorum. Ben birbirlerine ateş ediyorlar. Yazık ya. Oğlum. Ölmediler. Tamam. Let's go. Tamamdır. Hoppala. 13 yapmayacağım. Umurumda değil. Tamam, süper. Checkpoint yapalım. Ya video çıktı. Arkadaşlar finallerine geldik galiba. Yo, değil. Aa, çok güçlü bu. Hayır. Ya videoda bayağı bir uzun olacak. Tırsıyorum yüklemeye. <laughs> Ya. Yeah. Yeah. Hadi. Gel lan buraya. Sen bana nasıl götüne vuruyor ya. Hiç. Salak harbi.
Ben burayı anlayamadım. Ne yapacağım şimdi? Hop. Tamam, anladım. Hadi. Oo, doğru. Lan. Ateşe atarım lan seni. Ne oldu, ne oldu? Hadi hadi.